Hız ve drift tutkunlarını bir araya getiren buluşma noktasına gideceğiz. Adresimiz İstanbul Tuzla.
Çok keyif alıyorum drift izlemekten.
Adrenalin. Komple tamamıyla adrenalin.
Buraya gelince böyle o lastik dumanını ciğerine çektiğin zaman böyle bir huzur geliyor.
Autodrome'da 1000 beygirlik araçlar şu an gövde gösterisi yapıyor. Ve şu an tam aksiyonun ortasındayım. İşte burada durmak için gerçekten kalbinizin çok sağlam olması gerekiyor. Araç kaç beygir?
470 beygir, 600 Nm tork.
Maşallah. Biraz sonra bir şov yapacağız.
Evet, ufaktan bir lastik ısıtacağız.
Drift aslında aksiyonu bol bir spor ve genellikle erkekler yapar zannederler ama bakın bir de kadın yarışmacı var. Bakın size ne söyleyecek.
Hadi yarışalım.
Hadi yarışalım. Profesyonel drift nasıl yapılıyor? Profesyonel drift böyle yapılıyor. Bakın ortada bir top var ve kalemiz de hazır. Ve şimdi drift arabası o topla beraber kaleye gol atmaya çalışacak. Hadi bakalım. Arabayla gol atanı ilk defa gördüm. Neler hissediyorsun o anda? Yani hiç korkmuyor musun ya hani kayarsa? Gerçi kayıyor araba ama hani ya altımdan kayarsa?
Kayıyor. İşte tam da o duygu çok güzel. Yani kayıyor ama siz onu kontrol ediyorsunuz. Ama bazen de istemeden de olsa aşırıya gitme şansınız var. Sürekli bir tetik halindesiniz. O çok keyifli. Bunu sizin de yaşamanızı isterim.
Yaşayalım mı? Binelim mi? Bir tur atalım mı?
Hadi atalım.
<laughs> Hadi atalım o zaman. G kuvvetini yaşadım sonuna kadar.